Evet arkadaşlar, bugün de tane tane olan şehriyeli pilav pişiriyoruz.
Biraz sıvı yağ döktük. Yağ ısındıktan sonra biraz şehriye atıyoruz. Şehriyeleri karıştırdıktan sonra bir su bardağı, ben az yapıyorum 2 kişi olduğumuz için, pirinç. İyice kavuruyoruz. Daha sonra ne kadar pirinç koyduysak onun 2 katı su koyuyoruz. 2 bardak koyuyoruz. Bir de ben yarım daha koyuyorum. Biraz da tuz koyalım. Bu da bir kaynasın, altını yarım yapacağım. Gördüğünüz gibi pilavımız tane tane pişti. Afiyet olsun herkese.